Merhaba aziz dostlar. Bugün aslında çok önemli, en azından sadece inanan kesimi değil, aslında toplumun topyekününü ilgilendiren çok daha esaslı, yani ana insani problemimizi, toplumsal problemimizi konuşacağız. Şimdi aslında diğer problemlerin hepsini de bu eksen üzerinden veya da bu eksen bakışıyla değerlendirmek lazım gerektiği kanaatindeyim. Sabahleyin bir gazetecinin uzun süre İslami hareketler üzerinde şeyleri olan, incelemeleri, araştırmaları, neyse saha izlenimleri olan bir gazetecinin kendi kanalında yaptığı değerlendirmeyi, yorumu dinledim. Orada evet yani mutat olduğu üzere yapılan değerlendirmelerin hemen hemen hepsi doğru. Fakat hani sonuçlarını konuşuyoruz. Sonuçlar üzerinde değerlendirme yapıyoruz. Yani bir siyasal hareketin, siyasal damarın zaman içerisinde nasıl bir başka forma evrildiğini konuşuyoruz. Tabii burada tespit yapmamız, teşhiste bulunmamız bir bakıma hani önemlidir, yani önemsiz saymıyorum ama asıl önemli olan bunun nereden ve nasıl neşet ettiğine dair yapılacak tespitlerdir, söylenecek olanlardır. Uzun süredir ben de hem yazılarımda hem de işte yaptığım video kayıtlarında nispeten kısmen şey yapıyorum, bu mevzu üzerinde duruyorum. Yani işte 1960'lı yıllarda itibaren yeşermeye başlayan Türkiye'deki İslami hareketler bir şekliyle işte iktidarı hedefleyen, iktidar olduklarında nasıl bir ahlak ve maneviyat inkılabı gerçekleştireceklerine dair taahhütleri, işte neyse konuşmalarına yansıyan, sloganlarına yansıyan bir takım şeyler. Evet, öyle geldi ve neticede hani işte AK Parti hükümetiyle birlikte bu damar iktidar olma imkanını buldu. Yani daha doğrusu mutlak iktidarı elde etti. Çünkü çok güçlü bir iktidar şeyiyle geldi ve neticede gördüğümüz şey maalesef herkes için bir hayal kırıklığıydı. O gazeteci arkadaş sol görüşlü olmasına rağmen o da hayret ediyor nasıl? Yani gerçi hayret edip etmemekte de bir tereddüdüm var diyor ama aslında tereddüdünde haklı, fakat yalnız o haklılığını açıklaması gerekir. Açılımını yapması lazım. Şimdi aslında bu çok uzun bir mevzu ve AK Parti serencamesinin nereden nasıl bir yere doğru savrulduğunun aslında izahı sadece maddi deliller üzerinden izah edilemez. Biz hani hep onu söylüyoruz. Yani metafizik kökten, menbaadan bir şey beslenme kaynağınız olmazsa meselelere doğru izahlar, isabetli izahlar getiremezsiniz. Daha mufassal, daha anlamlı izahlar getiremezsiniz. AK Parti hükümeti iktidarı, iktidarların Ankara'ya taşınmasıyla bir bozulma vetiresine, sürecine girdiği iddia edilemez. Peki nedir? Çok daha gerilere gitmek lazım. Yani aslında iktidar belediyecilikle başladı. Yani işte bir süre en azından üzerinde genel yönetimin, genel iktidarın baskısının hissedildiği bir süreçte bir yere kadar kendilerini şey yaptılar, yani bir şekilde hata yapmamaya, yanlış yapmamaya, işte o halka verdikleri sözlerini yerine getirme konusunda bir gayretleri oldu. Ve ona da halk gördü ve halk karşılık verdi. Aslında AK Parti'nin iktidara gelmesinde en önemli şeyi o belediyecilik uygulamasındaki nispi başarısından kaynaklanan bir şeydir. Fakat tabii ki insanların büyük bir kısmı İstanbul Büyükşehir Belediye uygulamaları konusunda çok fazla malumat sahibi değil. Ama bizim yakın plandan edindiğimiz ve benim zaman zaman sayfamda yazdığım bir takım hususlar, yani daha doğrusu daha mutlak iktidara, genel iktidara taşınmadan önce İstanbul ki bir genel iktidar kadar güçlü bir şeye sahip, güçlü bir finansa sahip, muazzam bir ihale kaynağıdır orası. Ve orada nasıl bir sistemin oluşturduğunu, siyasetin finansmanı için ne tür şeylere başvurulduğunu az çok biliyoruz. Malumatımız var. Dolayısıyla da dejenerasyon, yozlaşma Ankara yönetiminde başlamadı. Yani oradan başlayan bir şeydi. Aslında daha da gerilere götürmek mümkün ama yani Özal hükümetleriyle birlikte Müslümanlar ilk defa iktidar imkanlarıyla tanıştılar, yüzleştiler. O güne kadar isteseler de bile ulaşamıyorlardı kamu imkanlarına. Daha doğrusu mevcut cari sistem onları sistem dışına itiyordu. Fakat öyle bir zaman geldi ki yani işte Bir şekliyle iktidara taşınma umudunun, hayalinin çok şeyleştiği, artık çok belirginleştiği bir süreçte ne oldu? Kendisini genel yönetimde buldu. Ama genel yönetimde o İstanbul'da edindikleri ahlakla taşındılar. Ve de İstanbul'da elde ettiklerinin iştahasıyla taşındılar. Bir şekliyle belediyenin bir yere kadar kaynakları şey yapıyor, ihtiyaçları karşılıyor. Fakat genel yönetimde daha büyük ölçekli şeylere kavuşma imkanı var. Dünya metasına kavuşma imkanı var. Ve maalesef bunu da ölçüsüzce, kuralsızca, sistemsizce kullandılar. Bir belediye başkanının ifadesi, benim yaptığım uygulamaların hiçbirisi yasa dışı değildir. Yani yasalara uygun olarak yapılmıştır. Tabii bunu şöyle söylemek, tevil etmek mümkündür. Evet, siz yaptıklarınızı da yasalara uydurdunuz. Kendi elleriyle yaptığınız yasalara uydurdunuz. Yani önce yapıyorsunuz, sonra yasayı çıkarıp yasayla ona uygunluk formu koyuyorsunuz. Peki bunun sonuçları ne olacak? İşte bu Habertürk'teki olay üzerinden gazeteci aslında bir yorum yapıyor. Bu işte dindar nesil diye çıkılan yolda neden işte böyle ahlaken düşük pozisyona inmiş ve da tefessüh etmiş bir gençlik nasıl olur sorusuna aslında cevap aranıyor. Neden böyle oldu filan gibi. Aslında söylemesi gayet kolay yani. Şimdi biz hep söylüyoruz, yani işin metafizik boyuttan made olarak, ondan gayri olarak değerlendirirseniz çok sağlıklı bir sonuçlara varamazsınız. Onun için aslında Allah yasaları koymuş. Yani ister inanalım ister inanmayalım ama özellikle hani bu inananlar açısından onları bağlayan ne kurallar olduğunu, ne sınırlar olduğunu hepimiz az çok biliyoruz. Dolayısıyla da yani iktidarın bozucu bir etkisi var. Yani bu sadece İslam dini açısından böyle değil. Yani genel insanoğlu açısından öyledir. Yani siz bir yerde bir sistem içerisinde kuralsızlığı inşa ederseniz, denge ve denetim mekanizmalarını bırakırsanız, devre dışı bırakırsanız, olacağı zaten öyledir yani. Yani nihayetinde bütün sistemler için ve de bütün toplumlar için bu geçerlidir.
Bu bir kişiyi, bir topluluğu denetimsiz bırakırsanız, onlar üzerinde devletin denetleyici ve yargılayıcı fonksiyonunu devre dışı bırakırsanız, onlar istedikleri gibi hareket ederler ve istediklerini yaparlar, ederler. Çünkü soran yok, sorgulayan yok. Türkiye'de de maalesef böyle oldu. Şimdi insanlar inançlarıyla baş başa bırakıldılar. Yani tabiri caizse bir zamanlar ifade edildiği gibi vicdanıyla cebi arasında kaldı, cüzdanı arasında kaldı. Ve nihayetinde insanoğlunun aslında şeyi de zaafı da önemli zaafı da böyle bir seçim karşısında kaldığında daha ziyade cüzdanına uyuyor. Şimdi bunu hani Lord Acton de aynı şeyi ifade ediyor. Diyor ki mutlak iktidar, iktidar bozar, güç iktidar bozar, mutlak iktidar, mutlak güç mutlaka bozar. Aslında Lord Acton'ın bilerek, bilmeyerek ifade etmek istediği husus bizim İslami anlayışta bu bir ilahlaşma şeyini işaret eder. Yani insanın Rablık iddiasında bulunmaya gider. Yani her şeyi kendinden ben. Ben istediğimi yaparım. Hiç kimse şey yapamaz. Ben yaparım, ben ederim, ben kazandım, ben yaptım filan gibi insanı böyle bir duyguya esir ettirir. Bu normal bir insani şeydir yani, özelliktir. Dolayısıyla da yani bu sadece Müslümanlar açısından değil. Yani dünya malına aşırı düşkünlük, dünyaya aşırı düşkünlük insanda böyle bir şey hasıl ediyor. Bir karakter dejenerasyonu hasıl ediyor ve insanı şeyinden çıkarıyor, çığırından çıkarıyor. Ki gazetecinin de yaptığı yorumda işte 12 Eylül rejiminden sonra o 1968 kuşağının nasıl dünyevileştiğini, nasıl kapitalist bir anlayışa evrildiğini ifade ediyor. Yani işte bize de o zaman sol için döneklik tabiri kullanıyordu. Evet, yani dönek demek ne kadar doğru bilmiyorum ama fakat insanın bir değişim sürecine girdiği muhakkak. Muhakkak. Yani işte dünyadaki haksız, hukuksuz edinimler, zenginleşmeler, bir başkası aleyhine, bir başkasının haklarını gasp ederek, başkalarının haklarını gasp ederek yapılan edinimler, zenginleşmelerin böyle bir sonucu var. Yani onun için Farabi'nin ifadesiyle metafizik boyuttan azade olarak yapılan her tahlil, her sonuç nakısayla mahkumdur. Onun için yani insanoğlunu yaratan güç Onun şeyini en iyi bilen, onun yönelimlerini, işte karakterini filan nasıl bir seyir takip edeceğini en iyi bilendir. O da bizi uyarıyor. İşte bir takım vakalar üzerinden bu tür süreçlerin sonunun ne olacağını ifade buyuruyor. Şimdi ya bunu solculukla, sağcılıkla, İmam Hatip mezuniyetiyle ve şununla bununla ilgisi yok. Yani insan dediğimiz mefhum yani. Yani tek başına insanın dindar görünümü, işte beş vakit namaz kılması, şunu yapması, bunu yapması insanı günahtan, haramdan alıkoymuyor. İnsan da bunun bir karaktere dönüşmesi lazım. Bunun bir sağlam bir duruşa dönüşmesi lazım. Bu da çok az insana nasip olacak bir şeydir. Ki peygamberin arkadaşları arasında da aynı şeyi söylemek mümkündür. Yani seçkin bir topluluk vardır. Onlar çok iyi yetişmişlerdir. Karakterleri çok kavidir, sağlamlaşmıştır. Ama bir kısmı da zayıftır işte. Sonraki İslam tarihinde gördüğümüz vakalar bunu bize işaret ediyor. Dolayısıyla da insanoğlunun böyle bir eğilimi var. Yani hayrete mucib bir durum yok. Bir sebep sonuç ilişkisi yani. Yani hani neyi ektiniz de neyi biçeceksiniz? Haram ektiyseniz haram biçeceksiniz. Günah biçeceksiniz. AK Parti hükümeti bunun maalesef en önemli müsebbiplerinden birisidir. Geçmişte de bazı şeyler olmuş ama hiçbirisi şey vaat ederek, yani topluma helali vaat ederek, yasal olanı, meşru olanı vaat ederek iktidar geldikten sonra aksini yapmak herhalde daha büyük sonuçları olabilecek bir şeydir. Bunun manevi sonuçlarının da daha ağır olacağı da muhakkaktır. Dolayısıyla da bu Habertürk vakasından hareketle bir takım sonuçlar çıkartmak mümkün ama bu sonuçların menşeini eğer şey yapamazsak, tespit edemezsek, menşeini çözemezsek ondan sonra bundan bir takım sağlam neticeler çıkartmamız mümkün değildir. Bütün problemlerimiz açısından bizim böyle bir şeye, analiz ve de metodolojiye ihtiyacımız var. Yani bir tahlile ihtiyacımız var. Bu da sağlam bir şey gerektiriyor işte. Sağlam bir altyapıyı gerektiriyor. Değilse aksi takdirde sadece maddi somut deliller üzerinden yapacağımız şey dediğim gibi eksikle malul hale gelir ve meramını da çok iyi ifade etmez, açıklamaz. Ve bu süreçte sağlam bir şey de yapamadığınız için, teşhis koyamadığınız için de tedavi imkanınız da zorlaşır o ölçüde. Evet, bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günlerde buluşmak dileğiyle.